Başka ne ihtiyacı varsa Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ben üstleniyorum. Ama ben seneye başlatacağız, evet.
Seneye mi? Öbür. Ama hangi neyi okuyacak, ne yapacak?
Şimdi bu...
Ben yetmiş beşte çocuk gelişimi okumak istiyorum yani.
Ben istemiyorum o çocuk gelişimini. Yani başka güzel daha düz lise bak.
O tarafa salak nereye kaçıyor?
Şimdi bak. Çocuk gelişimini okursan orada kalırsın.
Sen kaç puan? Ha.
Ama düz lise okursan daha da ilerleyebilirsin, gelişebilirsin.
Yok ama şimdi Mustafa Beyciğim sistem değişti. Meslek lisesi mezunu öğrencilerimizin de üniversiteye girerken diğer öğrencilerimiz aynı haklara sahipler puan esası anlamında.
Yok, olamaz ki. Sadece çocuk gelişiminde bir ders görmüyorlar ki.
Şimdi dokuzuncu sınıf olduğu için zaten hazırlıkta hepsi ortak ders görüyorlar.
En azından mesela liseyi bitirsen düzgün bir liseyi. Bak, bak düz liseyi bitirsen polis olabilirsin.
İşte.
Her şey olabilir, her şey olabilir.
Jandarma olabilirsin. Doktor olabilirsin.
Her şeyden.
Bak.
Evet.
Ama çocuk gelişimini okuduğun zaman hiçbir şey olamaz.
Hayır, okul öncesi öğretmeni olur ve eğer kızımız seviyor.
İşte.
Boşa okursun yani.
Ben bir de
Hayır Mustafa.
Hayır, gene onu okursa başka şeyler de olur.
çocuklarla aram iyi olduğu için.
Mustafa Bey o dönem bitti, o eskidendi.
O eskidendi.
Şimdi meslek liseleri çok önemli.
O eski sistem.
Şu anda bizim vazgeçilmezimiz.
Ben şimdi bu yaştan sonra doktor olamam.
Meslek lisesini bitiren her şey olabiliyor.
Kaymakam da olamam, vali de olamam. Ama boyacıyım ben.
Mustafa Bey, şimdi şöyle yapalım. Meslek lisesini bitiren öğrencilerimiz her mesleğe sahip olabiliyorlar. Yani önceki gibi değil, belli bir standart kota.
Vallahi oradaki öğretmen beni aydınlattı. Buradaki çocuklar ders görmüyor dedi.
Bir beden öğretmeni vardı.
Ders görmüyorlar yani. Yani sınıfta ders yapılmıyor.
O, o...
Sadece çocuk gelişimiyle ilgili.
Yok canım, çok da ayrıntılı anlatılmıyordu yani.
Yok,
Ben
Bak şimdi.
anlatılmıyor yani.
gidemiyordum şahit.
Şimdi Mustafa Bey, yeni bir sayfa açıyoruz.
Evet.
Şimdi Nazar kızımız, ben devamsızlıklarımdan çok pişmanım dedi ve okumak istiyorum dedi.
Evet.
Annem ve babam da bana izin verirlerse dedi.
Benim elimde olan bir şey değil. Kendi elimde olan bir şey.
Tamam. Tamam, biz onunla anlaştık.
Ha. Ben karşı değilim okumasına.
Önümüzdeki yıl.
Ben cahilliği sevmiyorum.
Sağ ol, var ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
İnsanlığın en büyük kaybı cehalet.
E ne kadar bilinçli baban var işte. Ne kadar anlayışlı.
İnsanlar bak.
Ben söyleyince başkan.
İnsanlar bak. Ne demişler? Cahil dostum olacağına akıllı düşmanım olsun.
Doğru diyorsun. E bu kadar bilinçli bir baba.
Ya ben okumaya karşı değilim.
Zaten baban senin okumanı istiyor. Annen de istiyor. Ben de istiyorum. Sen de istiyorsun.
Bak.
Hiçbir engelimiz yok şu anda.
Benim ne kadar sıkıntı içinde yaşadığımı kimse bilmez. Ben marinada tekne bakım işleri yapıyorum.
Doğru.
Kimyasal kanserolojen bak. Bak. En iyi halim bak. Kanserolojen bak bile ben hep böyle alerji yapıyor. Yüzüm, suratım bazen öyle bir oluyor ki kaşına kaşına. Ama mecburum ben o işi yapmaya.
Hepimizin işinin zorlukları olabilir tabii.
Aileme bakabilmek için onu katlanıyorum ben.
Allah razı olsun. Allah güç kuvvet versin. Doğru diyorsun.
Ama
Senin de böyle bir babaya, bak bu kadar fedakar bir babaya, senin de anlayış gösterip, derslerini günü güne takip edip, okulda devamsızlık yapmayarak bundan sonraki süreçte ben senden söz istiyorum.
tembel bir insan da değilim bak.
Söz veriyor musun? Anlaştık mı? Seneye beraber Eylül'de başlıyoruz.
Sayın müdürüm, söz uçar, yazı kalır.
Buyurun.
Siz yazılı bir söz alın bundan.
Eğer bak, hayır ben güvenmiyorum.
Ben, ben gençlere çok güveniyorum. İnan onlara, onlar bizim geleceğimiz, onlara güveniyorum.
Kendime bile güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Kendime bile güvenmiyorum.
Ha pardon bak, basın en büyük şahidimiz.
Kaydettik bak. Basın kaydetti. <laughs> Evet.
Tamam, yazıya gerek kaldı mı?
Vallahi bilmiyorum.
Canlı şahidimiz burada.
İyi bir insan olursa vatanımız, milletimiz için, ülkemiz için ne mutlu hepimize.
Hepimiz onu istiyoruz. Evet.
Bütün çocuklarım, ailelerimiz, hepimiz iyi insanlarız.
Bakın Mustafa Bey, siz çok fedakar bir babasınız belli.
Ama şey, e, ülkemizin yaşadığı durumlar kötü.
Evet.
Yani böyle sıkıntılar, yönetim sıkıntıları var.
Şu an dünya, bakın bu salgını dünya yaşıyor. Bizim ülkemiz yine bakın bu önlemlerle, sizin bu anlayışınıza bak, maskenizi takmışsınız ne güzel. Kurallara uyarak, evde kalarak, mesafemizi koruyarak, maskemizi takarak.
Ya o da çözüm değil de yani
Bakın bu, ama bizim ülkemiz şu anda en güzel seyri gösteriyor. Her geçen gün daha sayılar aşağıya.
o da çözüm değil.
İnşallah hiç can kaybı olmayacak günleri de göreceğiz.
Ya olmaz inşallah tabii. Kimse ölmez.
En kısa zamanda e, her şey önceki gün yıllarda olduğu gibi baharla birlikte güzel birlikte e, güzel günler bizi bekliyor.
Yani inşallah.
Hocam ne yapıyoruz şimdi? Arka, arkadaşı evet.
Şimdi bugün gerçekten çok hayırlara vesile oldu e, bu ziyaret.
İnşallah.
Ben Sayın Kaymakamıma minnettarım. Bugün bu kadar anlamlı bir ziyarette ben de yer almaktan çok onur duydum. Şimdi öğrencimizle karşılaştım. Burada yine genç öğrenci evlatlarımızla karşılaştım. Çok mutlu oldum. Nazar yavrumuz devamsızlık yaptığı için e, okuldan alma durumunda olmuş anne ve babası. Fakat çok ilgili bir anne ve çok duyarlı, bu vatana, millete iyi insan yetiştirmek isteyen bir baba var, Mustafa Bey kardeşimiz. O da son derece bu konuda istekli gördüm.
Tabii ki yani.
Nazar'ı da istekli gördüm. Ben de MilliEğitim Müdürü olarak söz veriyorum. Nazar'ın söz veriyorum hepinizin huzurunda. Bir velisi de ben olacağım. Ee, okulun ilk günü birlikte gideceğiz seninle. Kaydını da yaptıracağız. Ee, sıkıntılı olan her şeyde de hem Sayın Kaymakamımızın yine böyle yoldan gelen öğrencilerimiz için yol ücretini, diğer ihtiyaçlarını düşünmeyin. Vakıf aracılığıyla da Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz de ne gerekiyorsa yapacağız. Ama bu sözü Nazar'dan aldık.
İnşallah.
Bugün benim için Anneler Günü'nün en güzel hediyesi oldu. Keşke sarılabilseydim sana. Ama gönül köprümüzü kurduk. Ben şimdi sana sımsıkı sarılmış hissediyorum.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda da
Bir insanı daha toplumumuza kazandırmaya çalıştık.
çok sağ ol, var ol.
Ama e, şimdi şöyle bir şey var.
Nazar, Nazar siz ne diyeceksiniz? Neden okulu bırakmışsınız? Tekrar döneceksiniz.
Cahillik yaptı. Cahillik yaptı.
Ben okuldan kaçmıştım arkadaşlarıma.
Evet.
Arkadaşlarıma uydum yani. O şeyi yaptım yani.
Kötü arkadaşlara uyum sağladı.
Ayıptır söylemesi. O salaklığı yaptım yani.
Evet.
Evet.
Ama pişmanım yaptım.
Ya canım benim.
Salak olduğunu kabul ediyorsun yani.
Ne kadar dürüst ama işte bakın dürüstçe.
Evet.
Dürüstlüğüne kefilim.
Pişmanlık çok saygı duyulacak bir tavır.
Yok. Dürüstlüğüne kefilim çocuğumun.
Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz Mustafa Bey.
Yani ya babası babası da dürüst bir insan da evladına yansımış yani.
Dürüst bak, pişmanım diyor. Yanlış yaptım. Belli zaten, Allah bağışlasın. Ne güzel. Allah bağışlasın.
Allah'ımıza Allah'ım herkese çocuklarımıza sağlık sıhhat versin.
Evet, biz de biz de eğitim başlayınca hocam gelip başladı diye tekrar ikinci haber yapacağız.
Beraber.
Ülkemize güç kuvvet versin.
İkinci haber yapacağız.
Amin inşallah.
Ülkemiz daha iyi olsun.
İnşallah.
Takipçisi.
Evet, takipçisiyiz bu haberin de.
Dış güçlere boyun eğmeyelim. Ülkemize sahip çıkalım.
Kemal Atatürk'ün bize verdiği temellere sahip çıkalım. Ülkemiz daha iyi, iyi olsun. Daha güzel yerlere gitsin.
Bak Mustafa Bey ne yaptım biliyor musun? Anneler Günü'nde e, bir anne olarak bana bu hediyeyi verdin. Ve Gençlik Haftası başlıyor. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı haftamız başlıyor on beşinde.
Evet.
Gencimize bir hediye verdim. Yüreğine sağlık.
Teşekkür.